Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine teyzem bir 3-4 günlüğüne Almanya'ya gitmişti. Oradan da bize bir şeyler getirdi. Bugün onları çekeceğim. Evet, ilk olarak şundan başlamak istiyorum. Orada Birsen teyzem benim için böyle su yazıyor. Kalp koymuş, bir de not yazmış. Şöyle jelly beans ve bir parfüm almış benim için. İlk öncelikle hemen bunları açalım. Bu arada bu hediye paketi şeklindeydi ama bozulmuş. <laughs> Yani yoldan geldiği için tabii. O zaman açıyorum hemen bunu. Pardon. <laughs> Evet. Evet. Açtım. Böyle Bugatti'nin bu işte arkadaşlar. Aşırı iyi. Bu arada boş gibi gözüküyor kamerada. Şöyle yan yaptığımda içindeki suyu fark edebilirsiniz. Yani parfümü. Şöyle kenarlarında Bugatti yazıyor. O zaman kapağı da böyle. Test edeyim ben bir. Şöyle koyayım. Şurama bir sıkmak istiyorum ilk olarak. Ay. Bayağı iyi kokuyor. Tam benim seveceğim tarz. Yani biraz bütün parfümler yoğun geliyor ama bana. Ama şöyle uçuşturdum şu an. Çok iyi kokuyor gerçekten. Teşekkür ederim Birsen teyze. Bu da Jelly Bean'in 36 çeşit varmış. Böyle çeşitler, evet. Şöyle yakınlaştırayım. Tabii okunmuyor. Neyse. Evet. Böyle de bir notçuk yazmış. O zaman diğer abur cuburlara geçelim. Evet. Getirdim poşeti. Şimdi birazcık gidelim. İçinden teker teker çıkarıp göstereyim. Hızlı hızlı olmam lazım. Bir tane şöyle tofi. Bir tane böyle tuzlu vegan bir atıştırmalık. Bekleyin bir dakika, hemen geliyorum. Evet, geldim. Böyle bir tane Kinder Bueno.
Sonra böyle Kore, yok Çin şeyi. Anlamadım ne olduğunu. Böyle işte kurutulmuş yaprak gibi bir şey yani gördüklerime göre. Bunu anneme yollamış. Sonra yine noodle'ımız. Müsli böyle sağlıklı protein bar gibi bir şey bu da. Lidl'dan. Ay bir şey düştü, pardon. Sonra bal bademli bir çikolata. Böyle soslu bir fındık, fıstık. Yok fındık arkadaşlar, pardon. O. Sonra protein barımız. Yalnız kırılmış ama neyse yani. Yani oldu sayıyorum. <laughs> Fıstık ezmesi. Fındık ezmesi. Yani böyle değişik balımız. Sonra sarımsak tozu. Mantar. Ay çok tatlı. Böyle minik minik Nutella kapları. Bir sürü var. Sonra bir tane böyle değişik bir makarna. Yine o müsli reçelden. Oh, biraz hızlı oluyorum. Evet, protein barımız. Soslu fındığımız. Bu sefer doğru söyledim. Yine bir tane daha protein barımız.
Sonra bunlar böyle değişik şekerler. Ve en son olarak da NYX'in bunları, bu highlighter'ı şöyle. Bunları ablama almış herhalde ama. Yani öyle düşünüyorum. Çünkü ben makyaj yapmıyorum. Bu da pudrası. Bu da highlighter'ı. Çok tatlılar. Evet. O zaman bugünlük bu kadardı. Bu arada aşırı uzun olmuş. <laughs> Görüşürüz.